Kahramanmaraş'ta yaşanan iki büyük depremden en çok etkilenen yerlerden olan ve ardından altı nokta dörtlük depreme yakalanan Hatay'ın Defne ilçesinde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Hastanesi'nin kurulumu gece gündüz devam ediyor. elli dört yatak kapasitesine sahip ve yılda iki yüz elli bin kişiye hizmet vermesi planlanan hastane için Büyükşehir ekipleri gece gündüz çalışıyor. Sosyal donatıları ile beraber çadır kent kurulumunu tamamlayan Büyükşehir, konteyner kentte ise altyapı çalışmalarına devam ediyor. Hastane ve konteyner kentte konteynerlerin sevkiyatı ve kurulumu da devam ediyor.